Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi dört Ekim İstanbul programıyla karşınızdayım. Hemen günün analizlerine bakalım. Evet, yirmi üç Ekim İzmir programında e, en güvendiğimiz banko adayımız e, <clears throat> yarışı kaybetti. İşte at yarışında bugün yine Ankara'da aynı şey oldu. Biraz sonra onun da sırası geldiği zaman sizlere söyleyeceğim sevgili dostlar. Birinci altılıda İzmir'de özellikle çok cazip bir safkanı Go şarkı sizlere ilk sırada önerdim. Ama safkan e, starttan tereddüt çıkıp en geri kalmasına rağmen bir boyla, bir buçuk boyla az farkla üçüncü oldu. Çok cazip bir safkandı işte. Cazip safkan ne demek istiyorum? Biraz sonra size bir ikili göstereceğim sevgili dostlar. Bütün dostlarımız o ikiliden kasasını doldurdu. İşte böyle atları bulmak lazım. Bunlar da düşünceyle çıkıyor ama her zaman yarış içerisinde düşüncelerimiz doğru cereyan etmiyor. Bizimle alakalı değil sevgili dostlar. İşte ikinci koşuda e, Hikmetan Gold Road, Akabba Göktuğ, White Ocean bu kadar süratli atın arasında e, bayrak yarışı oldu. Gold Road geldi, yarışı kazandı işte. Çok cazip bir safkanı Go Cycle'ını ilk sırada önerdik sizlere. O da az farkla e, üçüncü kaldı. Dörtlü Ganyan'ın ilk ayağında yine bir tarih yazdık. E, tarih derken sadece bizlerin ortaya çıkarabildiği bir sıralı ikili. E, ben şöyle bir yorum yaptım. Alp Sarı, Nal Dökenli Dirlik, üç inatçı kaçak önde muhtemelen birbirlerini tüketecekler. Bu durum Bubo, Sille Tokat ve Cezmican'a yarayacak dedim ve bir iki üç bitirdiler ve sizlere bu üçünü kombine ikini önerdik. Bu ikili iki yüz seksen dört lira verdi sevgili dostlar. üç tane alan var, beş tane alan var, inanın on tane alan var. Ee, gerçekten çok sayıda e, güzel bir kazanç oldu. İşte her şey altılı değil sevgili dostlar. E, bu tip ikililerden de e, güzel bir sermaye, güzel bir para kazanabilirsiniz. Dördüncü koşuya da geldiğimizde Siestra'nın gruptan çok üstün olduğunu söyledik ama Hırçın dostumu da e, anne baba hattından çok güçlü bir safkan olduğunu, rakiplerinden biri olduğunu sizlere önerdik. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında yarışın favori safkanı geldi. Gidişatı doğru anlattık. Yiğitcan, Yücelir ve Elitcan önde gittiler. Özellikle, özellikle Yiğitcan ve Yücelir son iki yüze kadar yarışın içerisindeydiler. Ama e, Karatuğ bunlardan ancak tabelayı tamamladı. Çok cazip bir safkan. on iki numaralı safkan da az farkla üçüncü oldu. İkinci ayağa geldiğimizde de bu koşuda da e, önerdiğimiz safkanlardan biri e, Ünal amca yarışı kazandı. E, ama e, dediğimiz gibi e, yapacak bir şey yok. Bu tip koşullarda her an her sonuç gelişebilir sevgili dostlar. Üçüncü aya geldiğimizde e, Burgas var, Real Runner gibi safkanlarla fotoya girmiş Turgut Lefesi e, mağlup oldu. Yapacak bir şey yok. Dördüncü aya geldiğimizde de Crazy Amazon yine Mustafa Çiçek nezaretinde. Mustafa Çiçek bugün kötü bir gün geçirdi.
Yarışın kötü yerlerinde kaldı. Önerdiğimiz iki safkan Edward ve Testify e, bir ve iki bitirdiler sevgili dostlar. Bu iki safkanla da ben buraya oyun önermedim ama kombine ikili oynayanlar yine altmış beş misli kazandılar. Çünkü işte bu gibi koşularda sürdürek safkanın rakipleri bir ve iki bitirince sevgili dostlar e, ikililer çok güzel para veriyor. Bu sebeple bu tip koşularda dileyen bir arkası da oynayabilir dedim ama e, işte iki üç bitince de altmış misli bir anda yüksek bir ikramiye verdi. beşinci aya geldiğimizde de yine doğru önerdiğimiz, doğru okuduğumuz bir yarıştı. Ben Follow the Leader'ın e, çıktığı gibi bitirebileceğini ama e, seri rakipleri olduğunu, bu sebeple Lady Elmendorf'un sonlarda sert gelebileceğini söyledim. Ama Follow the Leader yarışı kazandı. E, bu koşuda güzel bir ikili önerdik sizlere. yedi altmış son ayakta da favorilerden biri, kalabalık koşuydu. E, plasatlardan biri kazandı. Evet sevgili dostlar, bugün de kurgumuz tutmadı diyelim ama yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Her şey bizim elimizde değil. Evet, e, Ankara'ya da bakalım. Ankara'da çok enteresan bir sonuç oldu. Birinci koşuda Zafer Meydanı dedik. İkinci koşuda beş numaralı Safkan Gözde Sultan'ı mağlup etti. Rakiplerinden biriydi. Yine birinci koşuda evet e, yine e, ilk ayakta sizlere üç at önerdim. Bunlardan Labrezza, Antiochos ve Captain's K dedim. Bu üç safkan işte e, bahis önerimizi kombine önermiş olsaydık yine doksan misli doksan lira civarında bir ikili verdi sevgili dostlar. Ama birçok dostumuz bunu bu şekilde oynuyor. Yani cazip olduğu için Captain's K'in Ganyan'ına bakıyorlar, Antiochos'u işte e, bunlara bakıp farklı kombinasyonlar yapıyorlar. sekiz kazanmış olsaydı ben biraz da maliyeti düşürmek için bazı koşullarda sekiz arkası, yani tuttuğum atın arkasına öneriyorum cazip atları ama buraya kombine ikili oynayan dostlarımız da doksan misli kazandılar. İkinci ayakta ben yarış gidişat bazlı e, Brave Gladiator'ı biraz geriye atmıştım. E, üçüncü aya geldiğimizde e, ben Algana'nın e, yarış gördüğünü, Zekai Bey'e bu sefer e, direneceğini, kazanacağını söylemiştim ama Zekai Bey yine kazandı. Dördüncü ayakta Cemalcan geçilene kadar bankolarımızdan biriydi. İşte beşinci ayakta hatırlarsınız geçen hafta sizlere ben Spencer'ı banko önermiştim. O gün e, Osman Bey geldi, otuz metre fark attı. Bugün bu kadar kaçak atın arasında Spencer Osman Bey'e e, beş altı boy fark attı. Anlaşılır gibi değil, bu kadar kaçak atın arasında e, anlaşmışlar gibi Spencer'ın üzerine hiç kimse gitmedi. Yarış hiç hızlanmadı. Hızlanmayınca Osman Bey de e, diğer sprinterlerde yarışın çok kötü yerlerinde kaldılar e, ve yarış hızlı gitmeyince de yapacak bir şey olmadı. beş son ayağa geldiğimizde de zaten Lucky Storm'da alternatif e, favorilerimizden biriydi sevgili dostlar. Bu kurgumuzda Osman Bey'den yattı. E, yapacak bir şey yok. E, her şey bizimle alakalı değil sevgili dostlar. Evet, yarına bakacağız.
Yarın hemen İstanbul programını açalım sizlere. Umarım yarın moral kazanırız. Güzel bir oyun olur, güzel bir e, tahmin olur diye düşünüyorum. Evet, dördüncü koşuyla birlikte <clears throat> altılı ganyan başlayacak. İkinci altılı ganyan başlayacak. Handikap on beş, üç yaşlı Arap kısraklarına ait bin dört yüz mesafeli bir koşu. E, bu koşuda My Lady ve Şal Kızı iki tane süratli safkan var. E, bu gidişatta ben son bin üç yüz çim koşusunda önemli kısraklarla foto olan üç numaralı Kaysbert yavrusu <clears throat> Ay Günöl ile mesafede bir otuzluk performansı bulunan Abernalı Kız ile çok iyi yarış beklediğim, çatıya cazip at olarak yazmak istediğim Madyan diyeceğim. üç iki sekiz sonrasında beş yedi, dileyen de tuttuğu at varsa yazabilir sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde sizlere çok sürpriz bir safkanı, yarın sürpriz çıkar mı bilemiyorum ama Malala diyeceğim. İç start çekmiş bu safkan, ağır çimden çok etkilendi. Stilinde olan rakiplerden çok etkilendi. Pistler normale döndü. Bugün aman aman önde gidecek bir safkan yok. Bu safkan çıktığı gibi bitirebilir. Dikkat edelim. Bir tek Farmer Girl var. Bu safkan geçen hafta ben e, favori olarak önermiştim. Ama önden kaçınca e, kötü koştu. Sprint yine bekleye, bekleyebilirse sonlarda sert gelebilir. Arasına rağmen Ataçan, Ekürüler altı ve on iki numaralı safkanlar, Editör ve Kondu Bey'i ve Kızıl Vazo diyeceğim. sekiz arkası on dört üç on iki dokuz ve bir ihtimalde bir numaralı beş kazalı, ama bu gibi koşularda tuttuğunuz atlarda yazabilirsiniz sevgili dostlar. Biz burada çok da bu gibi koşullarda şişirmiyoruz ki sizlere de zemin açmak anlamıyla. Ee, üçüncü aya geldiğimizde grup bir çaldıran iki yaşlı İngilizler bin altı yüz çim <clears throat> süper formuyla iki tane de ekürü desteğiyle e, ayakları düz bastın. Final Dance'ın e, ben geçileceğine ihtimal vermiyorum. Tabii ki at yarışı beklentiyle oynanan bir oyundur. Ee, küçük bütçesi olan dostlarımız tabii ki bu tip safkanları affetmez. Baş, başka ayaklara cazip atlar yazar. Ama ben illaki at yazacağım diyenlere, ikili oynayacağım diyenlere Ankara'dan yüksek rakımdan gelecek Sigoş yazılabilir. Yine bir yarış koşup e, beğenilen Fly By Me gibi efsane bir safkanın kardeşi Dede Sabri ilk rakipleri olur. beş arkası sekiz yedi bir iki. Dördüncü ayağa geldiğimizde de sevgili dostlar bu koşuda da iki tane safkan çok öne çıkıyor ama genelde safkanların potansiyeline baktığımızda kapatılmalık bir koşu. Handikap puanları yakın. Birçok safkanın bir otuz beş, bir otuz altı, bir otuz yedi bandı var. İşte o gün kötü koştukları zaman da birbirlerine yakın bitirebiliyorlar. E son yarışında Egregious Rock anne hattından annesi Alfun'un, Alfun'un bildiğiniz üzere e, Here to Fly gibi kaliteli bir safkanı vermişti ve Badwood gibi bir kum efsanesini son yarışında startta kalmasına rağmen yarışı kazandı. Ama ben Icebreaker'ı bugün biraz daha önde görüyorum. dört üçten sonra kimi yazarsanız yazın bu koşuda gelmez denmez. dört üç sonrasında yedi, altı ve iki. Evet, Altılı Ganyan'ın bir sonraki ayında da bu koşuda da dört tane safkanı ben ayıramadım sevgili dostlar. Maiden bir koşu. Annesi Mandalorian'la kardeş bir numaralı Santoru, Santorini ilk yarışında beğenilen iki numaralı Another Love, Vincitore'nin tam kardeşi on bir numaralı Zeytin Gözlüm ve Pişkin Kısrak Peligrosa. bir iki on bir yedi ben başka bir safkan göremedim. Sizler varsa yazabilirsiniz tuttuğunuz safkanları. Evet, Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde sürekli takip ettiğimiz E, Karagülbey'ine e, bugün yine e, favorim olacak. Mesafede çimde de bir kırk beşlik derecesi var. E, formları fena olmayan Süerdem, Klas Jokeyli, Şehlevent, yükselişte olan Özgürhan numara götürebilirse Spartaküs diyeceğim. Alt arkası dört, on bir, on yedi ve üç diyorum sevgili dostlar. E, çok da e, beşli bahise at yazmak isteyenler iki, dokuz, on. Evet, kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Cazip bankolarımız ikinci ayak sekiz. E, son ayak altı olabilir dedik. E, onun dışında bir cazip bankomuz yok. Üçüncü ayak Türkiye'nin kalesi. E, işte bu cazip bankolarla küçük kurgular yapıp e, Türkiye'nin kalesinde yıkabilirsiniz. Her şey beklentinizle alakalı sevgili dostlar. Evet, yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.